Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hindi herkes sorabilir arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup bildirimi tüm yapıp like'a tıklayın arkadaşlar. Lütfen. Ya bunlar yapmazsanız benim halim vay. Göstermeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimi tüm yapıp like'a tıklayın. Eğer arkadaşlar bu söylediklerimi yapmazsanız bundan sonra köy möy yasak. Söylemeyeceğim. Savaş köyünü siliyorum arkadaşlar. Zaten akşam yeni yer açacağımız için Mustafa'yla. Dünyanın adını direkt koymayın bence. Hayatta kalma olsun. Normal olsun. Üyeden operatör. Arkadaşlar abone olun. Bildirimi tüm yapıp like'a tıklayın. Hadi bekliyorum. Hadi. Hadi. Yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Tohumun arkadaşlar sağ yanında bakın şöyle bir şey var. Bak yeşil gösteriyorum şu an. Basılı tutuyorum. Bir defa basın onu. Ve görmüşsünüz gibi doğmak istediğiniz yeri buradan bakıyorsunuz. Mesela doğmak istediğim yer. Bura olmasın. Çünkü burayı ben gördüm bir kere. Bura olsun. Ve arkadaşlar otomatikman tohum yazdık ve görmüş olduğunuz gibi oluştura basıyorum ve otomatikmen direkt bizi atacağı yer ora arkadaşlar. Göstereceğim. İnanmayanlar olmuştur indi. Durun, silah modu da açtığım için arkadaşlar yüklensin. Biraz insanlar silah kullansın diye arkadaşlar silah modu açtım. Yani arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimi tüm yapıp like tıklayın. Belki Mustafa arkadaşlar bu akşam video çekebiliriz veya yarın. Ya Mustafa'yla hiç video çekmiyor arkadaşlar çünkü ara sıra bazen canımız sıkılıyor, sinirleniyoruz falan filan. Bakın da. Ben bir dakika şunu bir yer yapmam gerek. Pek görmedim gibi geldi de bana. Abi burada olması gerek. He, git git öyle. Arkadaşlar konum yazan yerden görüyorum zaten. Bizi nereye atacağını.
Bak buralarda. Evler büyüklensin. Bak burada bir şey mi var? Bura bildiğin katman kayası la. Ya arkadaş. Silah modundan olmuş olabilir arkadaşlar. Özür dilerim de. Ondan olmuş olabilir. İrek korku. Silelim bir dünyamızı da. Yeni dünya oluştur. Tekrar arkadaşlar aynısını yapacağım. Normal olsun. Direkt yaratıcı diye başlayalım da. Saat. Öz kardeşi ateşte patlar. Ve burada da arkadaşlar şu envanteri koruyu açalım. Xbox, Swanks. Diğer kontrolleri göster. Yes. Şimdi tohuma direkt oradan bakalım bir. Olması gerek. Öyle düz yerde başlayalım. Bak karlı yerde başlamayı niyeyse canım çok ister. Bunda. Kodu da görüyorsunuz. Bir şey araması gerek yani. O kadar yaptık. Kanalımıza abone olun arkadaşlar lütfen ben. Hayalim gerçek olsun. Benim 1000 abone olup canlı yayın açma hayalim gerçek olsun lütfen. O kadar canlı yayın açmak istiyorum ama açamıyorum canlı yayın. Ben arkadaşlar inanmayanlarımız varsa arada. Durun bakayım şunları da tutayım da. Şunu loot yaparız. Severim don. Neymiş? Ateş koruması diyor. Diyen severiz. İnanmayanlar olsun.
Yani nerede başlarsak ben yani arkadaşlar akşam Mustafa ile burada başlamak istiyorum. Ama evdeki eşyalar değişebilir diye umuyorum, eminim. Evet, güzel. Durun bir de başka köyleri denemek istiyorum arkadaşlar. İlk başta şu dünyayı sileyim de ne olur ne olmaz. Yani arkadaşlar tohum boşa yanılmıyor. Direkt tekrar aynı yerimize basıyoruz. Karlı köy geçtik arkadaşlar. Orman açıklık. Bir de arkadaşlar ve bu arkadaşlar burada deneyeceğim bu sefer de. Bura nasıl bir yermiş? İnşallah güzel yerse arkadaşlar. Allah nasip ederse burada başlayabiliriz Mustafa ile akşam. Yani bölümlerin devamı için abone olup bildirimi tüm yap, like tıklayın arkadaşlar. Açıklama kısmına her şeyimi koyuyorum. Twitter'ımıza katılabilirsiniz. Twitter'ımız daha dün açıldı. Abi bir dakika, ben şimdi o görüntüsü nereden bulacağım ya? Aha buldum. What? What? Ben bedavadan ev mi buldum? What? Ev mi inşa ettim lan ben? Yok. Ana. Bura şey, hindi anladım. Bura şeylerin yeri. Yamancıların. Lan bir dur hele ya. Bak ben biliyorum çünkü abi yamancıların olduğunu. Buna da geçecek arkadaşlar. Başka bir şeyler de test edeceğiz. Yani arkadaşlar bakın sırf sizin için. Sırf sizin için arkadaşlar köy. Arkadaşlar sırf sizin için köy arıyorum, köy. Bakın sırf sizin için yapıyorum bunları, yoksa ben yapmasam hiç haberdar olamayabilirdiniz.
Bu olur bak. Birazcık da denizlere dalak. Abi ama deniz çok zor ya. Bulamamız biraz zor. Yani. Abi zaten yakınlarda çıkması gerek. Spawnlanıyor. Eminim. Ben yine mi? Abi yaratıcı yapıp hızlıca bulmam gerek benim. Devam et. Burada değil, yanından eminim. Aha buldum. Arkadaşlar sırf sizin için buraları gösteriyorum. Göstermesem arkadaşlar kötü şeyler olacak. Yani böyle şeyler bulamayacaksınız. Burada da muhafız koruması var. İşte öyle öyle. Buradan da aşağı iniyoruz. Çekilin abi. Şişko patates. Bak patates yüzüne inemedim ya. Ya burada da öyle yerler var. Yani bura eviniz olabilir arkadaşlar. Yani uyarmadı demeyin. Zaten bağlantıyı kesersek suyuna çok güzel bir ev olacak. Eminim. Baksanıza. Bir su. Dur bir dakika, ben bir hızlıca bağlantıyı kesebilirim inşallah da. Çekil abi. Şu patates ne? Ha bu sular nereden sızdırıyor ya? Neyse onu bunu boş ver de ama arkadaşlar güzel. Bakın sırf sizin için bunların hepsini tek tek gösteriyorum arkadaşlar. Sırf sizin için. Siz haberdar olun diye. Lütfen abone olun bak. Sadece abone olmanızı istiyorum. Bildirimi tüm yapmanızı istiyorum. Like tıklamanızı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ben bir de burayı deneyeceğim arkadaşlar. Yani avantajımız çoğalabilir. Sırf sizin için buraya video çekiyorum arkadaşlar. Bakıyorum, saydım saydım videolarımı. 110. videom bu. 110. videom bu. Bu kadar video çekiyorum. Ne yararlanıyorum ki? Ben arkadaşlar yarın söz veriyorum size, Mustafa ile Minecraft gelecek. Yemin ediyorum. Ama tabii abone olursanız. Toplam 50 abonede falan verebilirim.
Abi direkt yaratıcı yap ya. Kimse uğraşmasın. Devam et. Böyle şeyler çıkar her zaman. Bakın. İşe yarıyor yani, ben biliyorum abi. Sırf sizin için böyle videolar çekiyorum ama sizin bana verdiğiniz emek yok arkadaşlar. Buralarda hatta piramit de olacaktı. Ben bir kere yapmıştım. Şöyle şurada bak, evet. Burada bir tane köy vardı. Özür arkadaşlar, piramit zannettim. Bakın burada da köy. Şurada da galiba köy vardı. Orada köy yoksa piramit gibi bir şeyler vardı. Çünkü ben böyle buraları keşfederek sizlere gösteriyorum. O kadar emek vermiyorum arkadaşlar. Tamam, vermiyorum emeğe bak. Bir şey demiyorum. Ama lütfen bir abone olun be. Haydi be, hatırımı mı kıracaksınız? Abone olmazsanız aham da yaz diyorum. Yarın Mustafa'ya video gelmeyecek. 50 abone olacağız bugün lütfen. Bakın arkadaşlar, hayalim benim 1000 abone olmak. Hayalim gerçekleşsin, 1000 abone olsun. Başka abone istemiyorum. Şaka şaka, 10.000 aboneden başka bir şey istemiyorum. Haydi arkadaşlar lütfen.